Evet arkadaşlar, geldik o videoya. Elayja on iki nokta on yamasıyla her şey değişti. Warwick iyileşmiyor. Warwick'e nasıl bir build yapacağız vesaire diye bana Instagram'dan da YouTube'dan da sordunuz. Ben bu arada kendim İlah Sindiren'de build'i bayağı oynadım. Abi olmuyor. Hayır, güzel değil yani. Gerçekten katı suretle beğenmedim build'i. Şuraya girip öldük mü? Selamun aleyküm diye şöyle bir girelim. Şuradan şöyle bir geri çıkalım. Karşımda Evelynn var. Evelynn'i keseceğiz arkadaşlar. Evelynn'e counter jungle oynayacağız. Kore'de build'lere baktım. Biliyorsunuz e, o adamlar gerçekten sapık gibi böyle her gün build araştırdığı için hayatsız gibi. Oradan güzel böyle bir iki tane build buldum. Size kendim e, harmanlayarak göstereceğim. Şunu söyleyeyim. Lethal tempo değil, saldırıya devam gireceğiz ve ilah sindiren kasmayacağız. Buzdoğan alacağız arkadaşlar. Değişik build olacak. Spoiler olmasın. Maç içerisinde zaten build'i görürsünüz diyorum. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün on iki nokta on yamasıyla birlikte Warwick oynuyoruz. Warwick acaba eskisi gibi ormanda kral mı? Yoksa bunların hepsi trash talk mu? Warwick'ten bir cacık olmaz mı? Bunu göreceğiz. Eğer kralsa au, değilse alt F dört abi. <laughs> Yo yo, dün yayında da bir tane karşıma Warwick geldi. Ee, arkadaşlar ilah sindiren kasmayın bu arada. Adamda da ilah sindiren yoktu. Ben şöyle söyleyeyim size, ilah sindirenli Warwick'le oynarken ya böyle vuruyorum ama hani aldığım hasar o kadar böyle inanılmaz derecede ki ağzıma sıçıyorlar. Ama farklı bir şey göstereceğim size. Saldırıya devam güzel. Tank betası geldi gibi bir şey oldu zaten ya. Hani inceden böyle bir tanklar daha da güçlü diyebilirim. Şimdi Irelia. Ne Irelia'sı? Evelynn kardeşim. Arkadaşlar hep söylediğim gibi karşımızda Evelynn var. Ne yapacağız abi? Evelynn'e counter jungle yapacağız. Neden? Çünkü bu adam güçsüz abi öldü de. Onu öldü de kesmeyeceğiz. Ne zaman keseceğiz? Allah kahretmesin. Adam buradan başlamamış. Aa. Nasus'tan mı yardım aldın Evelynn'le? Kanka sen saçmalamışsın. Keşke W'mu atmasaydım ya. Ama Soraka'da geç geldi. Birazcık burası saçma olmuş ya. Adam Nasus'tan yardım almış. Bottan yardım alması gerekiyordu. Ve Nasus lane'i itmeyeceği için aşağıdan başlaması gerekiyordu. Heyecan dorukta Counter Jungle'da. Counter Jungle'ı çok seviyorum ya. Bak kule yok abi etrafında. Kule mule hiçbir şey yok. Dümdüz adam gelse kafa kafaya girişeceğiz yani şu anda. Güçlü olan kazanır. Ve bizim oynadığımız karakter de güçlü, kurt adam. Çünkü ısırabiliyoruz, can çalabiliyoruz vesaire vesaire. Eş. W'nla Soraka'nın olayını bitirir. Soraka'da bariyer var. Jinx'e fokus atacağız. Soraka'da can basacak. Ortalık karışacak. Haydi bakalım. Çok iyisin kanka. Birazcık daha azaltsana canını. Sen var ya adamsın. Hop. Jinx'e, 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 Jinx'e. Çıkayım. Of işte bu be. İşte bu. Bu yüzden seviyorum seni oğlum. Bu yüzden seviyorum seni. Bu yüzden seviyorum.
Arkadaşlar saldırıya devam efsane vurduruyor. Bunu zaten öyle de konuşmaya gerek yok. Saldırıya devamın hasarıyla burada bayağı bir adamların canını acıttık. Ve adam benim Blue'umu almamış çünkü bakın Blue'nun yükü bayağı eksik. Yani adamın Blue'sunu biz aldığımızda kaldı. Ne oldu? Bir kill aldı. on iki C S, biz on dokuz C S'iz. Gayet okey. Ee, hemen şimdi seriden şurayı alacağım. Ondan sonra bir reset koyarız. Çünkü reset almam lazım. Warwick early'de temposu çok yüksek olan bir şampiyon. Başka şampiyon olsa full clear'e devam ederim ama Blue'uma girmeyeceğim bakın şu anda. Sebebini anladınız değil mi? Early'de çünkü çok kill alma potansiyelimiz var. Hasarımız yüksek ve çok hızlıyız. W atlıyoruz. Eskiye döndük bakın. Çünkü lethal tempoda Q atlıyorduk. iki v bir, üç v bir istiyorduk. Ama şu an iki v bir, üç v bir istemiyoruz. W atlıyoruz. Ekstra kill istiyoruz. Bu arada yayınlara başladım ama düzenli yayın sözü vermiyorum. Onu söyleyeyim. Ama gelmek isterseniz gülüyoruz, eğleniyoruz. Birlikte sohbet muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Ee, sadece LoL kıvamında değil, hani sohbet de ediyoruz. Just chatting tarzında şeyler de oluyor. Haberiniz olsun diyorum. Siz bu videoyu yüksek ihtimalle pazar günü izleyeceksiniz. Ben bugün cumartesi günü bu videoyu sizlere çekiyorum. Yani e, pazar günü izlediğinizde akşam tekrardan yayında olacağım, haberiniz olsun. Kemil bir şey diyeceğim. Neden korkuyorsun lan sen Nasus'tan? Midimiz öldü, okey. Bura wardlu mu? Sen yandın oğlum. Sen yandın, seni geriye doğru itekleyelim. Kaçışın yok ki kanka. Bana kalsın. Bana kalsın. Bak bana kalsın, yok edeceğim oyunu ya, bana kalsın. Şimdi altı level Hasaki ile dövüşsek ne yaparız? Kimin canı lan bu kadar? Aha Soraka'nın canı yok. altı level Hasaki'ye dört level Char'la giriyoruz arkadaşlar. İyi izle. Q mekaniğini izle. Hop. Bir hit de atmam lazım. Q gelecek, keseceğim. What? E bir de öleyim. E bir de öleyim üstüne. Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey? Bak lethal tempo girsem diyeceğim ki eyvallah. Saldırıya da olan bir tane daha Q açsaydım ya. Ah be. Ama nereden bilebilirsin ki? Nereden bilebilirsin? Bilemezsin. Smite'ım dönüyor. Smite'ı buraya çakarız direkt geldiği gibi. Atacağım ya direkt. Atacağım, hızlı kesmem lazım çünkü. Bak E'yi açtım ya. R'yi de koyacağım arkadaşlar. Kanka kaçışın yok ya. Kusura bakma da kaçışın yok. Kaçışın maalesef yok. Geldim bot lane, geldim bot lane, geldim geldim geldim. Hadi oğlum. Ya kule çok vuruyor. Gireceğim ama kule çok vuruyor arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. İtelim abi lane'i. İtelim itelim seri it. Seri it kanka, seri it. Of, of çok iyi, çok iyi. Warwick. Warwick sana hastayım ya. Bak gerçekten sana hastayım. Gerçekten hastayım ya bak. Teli, kelimenin tek anlamıyla hastayım sana ya. Şunu yapabilecek kaç tane char var arkadaşlar?
Gerçekten şunu yapabilecek kaç tane çar var. Bu arada kuleler güçlendi biliyorsunuzdur. Hayvan gibi vuruyor. Geçen gün böyle küçük short videolar var ya. Yani YouTube'da karşınıza illaki sizin de çıkıyordur. Viego üç hitte kuleye ölüyor. Onu gördüm, dedim ki eyvah dedim. Biz jungle olarak nasıl dive atacağız? Çok iyi bu arada tempomuz. Hemen dönmem lazım. Bir de alamet çekeceğiz arkadaşlar üstüne. Haşmetli Hayda'yı her zamanki gibi biliyorsunuz. Tartışmaya kapalı olan bir konu. Ben bu arada bu maçta bunu alırım diyeceğim de. E, Evelynn'i oyundan çok düşürdüğüm için bunu alacağım arkadaşlar. Normalde diğerini alırdım. Merkür alırdım çünkü Nasus'un çürümesi var. İşte ne bileyim Soraka'nın C C'si var. İşte Jinx'te var. Slow'dur vesairedir bir şeyler derken. Kankam. Kankam oynamaya çalışsana. Güzel güzel güzel, ben yoldayım yoldayım yoldayım. Seni bir buradan indirelim kanka. Sen var ya yandın oğlum. Sen şimdi naneyi yemedin mi lan? Gel buraya gel. Siz benim kardeşimi kovalıyorsunuz ha? Sen şimdi naneyi yemedin mi çocuk adam? Sen şimdi naneyi yemedin mi çocuk adam? <laughs> Gerçekten kendimi kurt adam gibi hissediyorum. <laughs> Şeyi hatırladınız değil mi şu anda? Bakın hep lethal tempo ile girmeye alışmıştık. Şu anda saldırıya devamın çıkardığı hasarı özleyenler varsa direkt bu videoyu like attı bile. Bu arada like attı bile derken arkadaşlar on gündür video atmadım. Eyvallah tamam. Yani okey. Ee, işte belli başlı şeyler oldu. Az çok siz zaten biliyorsunuz. Yani yakından takip edenler. İyi de her gün video atmaya başladım. Nerede bu like'lar ya? Niye like'lar gelmiyor? Like'ınızı bekliyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu buradayken bakın. Bu buradayken şurada şey var ya. Gerçi kayboldu da. Şuradan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Haseki aldı herhalde değil mi bunu? Şuradan şöyle mesela mouse'u gösterdiğim gibi girebiliyorsunuz arkadaşlar içeriye. Haberiniz olsun. Gözükmüyorsunuz yani oradaki scuttle kesilmiş olsa bile. Bunu açacağım. Bunu tapa açar mıyım? Tapa açmayabilirim arkadaşlar bunu. Tamam, botu da kazandırdık. Oyunu bitirdik. Bu ilkten bahsedeyim. Arkadaşlar buzdağını alacağız. Haşmetli Ayda'dan sonra buzdağını çıkacağım. Eğer ki gerideysek birazcık daha off tank eşyalar. İşte karşı taraf A P S ruh gömleği tarzında. Eski tank Warwick geri döndü aslında. Yani tank demeyeyim de off tank Warwick geri döndü diyelim. Onun haricinde donmuş yürek de alacağız arkadaşlar. Bayağı her kulvardan kıstıracağız yani adamları. Hem ölmeyeceğiz, hem fazla iyileşeceğiz, hem de çok fazla hasar çıkartacağız. Bak, bak bu adamın yaptığı o kadar büyük hatayı iyi izle. İyi izle. Niye bastın kanka sen ona? Geldim oğlum. Geldim oğlum. Geldim, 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 geldim. Eğer ormanına gitseydi ki ormanına gidiyorsun kanka. Kanka ormanına gidiyorsun. Ormanına gidiyorsun. Hayır Soraka. Soraka ağzına sıçacağım senin Soraka. Aa bunu söylemeyeyim. Bir tane kardeşim demişti ki geçen gün. Onu yemedik. Q'sunu da yemem herhalde ya. Aramızda mesela farkı var. Geçen gün bir kardeşim dedi ki abi dedi ağzına sıçayım muhabbetini yapma dedi. Ben de çok alışmışım. Neden söylüyorum bilmiyorum. Aslında çok da kötü bir şey değil ama yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz. Evelynn'in ultisi yok değil mi? Aynen, Evelynn ultisini attı. Evelynn bot da indi üstüne. Şimdi plan çizelim kendimize yine. Mid'e bakabilirim ama adamı kesebilir miyiz bilmiyorum. Tamam. Birazcık göstere göstere olacak.
Aha adam öldü lan. Allah kahretmesin, adamı kestin ya. Ya bir şey basayım artık ya. Oğlum Evelynn'i nasıl öldürdü? Dayanın. Diana eşya bitirmiş arkadaşlar. Reis'e o kadar çok vurdu ki ben Evelynn'i havada yakalarım dedim. Neyse en azından iki kill aldık. <laughs> Farm kaçırttık. <laughs> İyi değil bu arada. Aslında o kadar iyi değil de. Canımız sağ olsun diyelim. Geldim ilk base'de, pardon ikinci base'de de buzlu anımızı bitirdik. Hızlı bir şekilde gayet iyi oldu. Bulut ejderi var. Bulut ejderi Warwick'te çok iyi çatışma dışı hareket hızından dolayı. Bu arada fark etmişsinizdir, hasarda hiç noksanlık yok ama sebebi de saldırıya devam arkadaşlar. Şu dakikaya kadar sekiz yüz seksen dokuz vurmuşum. Gayet okey bir hasar bu arada. Kemil aldın mı sen onu? Yok alamadı. Okey. O madem orada kendini gösterdi. Bedavadan Drake'imiz var arkadaşlar. Drake'ten sonra ne var? Bakalım siz de timingini tutmuşsunuz. Yazın şu anda. Drake'ten sonra ne yapacağım? Yorum kasmak için değil. Vallahi soruyorum. Blue'ya gideceğiz. Çünkü adamın Blue'su var. Adamın Blue'su yok. Adamın Blue'sunu kim aldı? Adamın Blue'sunu adamın arkadaşları çalmış arkadaşlar. Normalde bizim pettingimiz sabit. Red alıyoruz. <laughs> Adamın Blue'suna gidiyoruz. Birisi çalmış. <laughs> Anasını satayım. Kanka geri. Geri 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 geri. Seni kurtaramazlar öyle. Seni ku... Lulu niye adam ulti basıyorsun kankam? R'mizi açalım. Farm itilsin arkadaşlar. Arkadan girelim çünkü dive atmak için Ninja Tabim ve Buzlu Hanım her şeyim üzerimde. Farm itilsin. Farm itilemiyor. Buradan bastım mı lan flash'ı? Vallahi bak buradan flash'ı basacağım. Diana'da da ulti var. Abi vallahi var ya bak. Ya bu nasıl bir sapıklık seviyesi bilmiyorum. W basalım, birileri var mı? Var kaç. Keşke karşı V V bizde olsaydı kolu geldi. Var ya öyle bir sapıklık yok. Mevzuya girer gibi. Orada nasıl girdik biliyor musunuz? Matrix birde arkadaşlar bir tane şey var. E, adamların, ajanların olduğu e, binayı basma sahnesi var. İzlediyseniz hatırlarsınız. Keanu Reeves orada üstü başı silah dolu. Uzun böyle bir trench coat'u var. Alarmlı şeyler oluyor ya böyle işte X-ray cihazı. Oradan geçiyor abi. Geçtiği gibi alarmlar ötmeye başlıyor. Adam geliyor diyor ki bayım üstünüzü arayabilir miyim diyor. Bir açıyor cephane doluysa. <laughs> Şuradan tam olarak öyle girdik abi. Tam olarak öyle girdik. Kankam. Kanka evine kaçsan iyi edersin. Bak. Sana söyleyeceğim o, evine kaçsan iyi edersin. Kuduz köpek gibi seni kovalıyorum çünkü bak. Gerçekten evine kaçman lazım. Nasus falan hepsi burada olabilir. Kanka slow'um var. Q yok ama.
Tamam. Okey, sana da geleyim mi? Yok, gelmeyeyim. Red'im var abi. Gayet iyi. Bakın şu an hasarım birazcık ince ince azalmaya başladı. Hemen çekmem lazım mahvolmuşu. Benim karşıma Evelynn ne zaman gelse arkadaşlar, dikkat edin, bakın Evelynn'lere karşı hep bir baskı kuruyorum. Farkında mısınız? Ama böyle sapıkça yani adamların sürekli olarak üzerlerine oynuyorum. Bunun sebebini de zaten biliyorsunuz. Bakın adamın üzerine o kadar oynamama rağmen adamın skill setinde görünmezlik olduğu için, bir de ultisi olduğu için adam bedavadan kill topluyor. Bak beş kill'i var. dört kere öldürmüş adam ama yine de beş kill'i var yani herifin. Mahvolmuşu çıktığımız anda o hasarımız geri gelecek. Öyle de vurduğumuz o sapık hasar. Hemen top lane'e doğru ilerleyeceğim. Bakın burada top lane'de bakalım bir Nasus'un üzerinde ne eşya var. Hiç sıkıntı yok abi. Nasus gayet dive'lık. Sadece Flash Ghost birazcık sıkıntı çıkartabilir. Şöyle yapalım. Şunu şöyle bir açalım bak. Niyetimin ciddiliğini belli edeceğim. W basacağım, adam kaçacak zaten, izle. <laughs> Nasıl biliyorum. Bak üstüne koşacağım şimdi adamın. Ya buraya kaç kardeşim. Tamam, aldık bu kuleyi. Ama ee, seni kurtarabilir miyim? Evet, seni kurtarırım. Şöyle yapacağız. Kaç. Kaç oğlum, arkana bakma, kaç. Cool guys don't look explosion arkadaşlar.
Cool guys don't look at explosions.
<laughs> Tam olarak öyle kaçtık. <laughs> Siz biliyor musunuz o mimi? Cool guys don't look explosion. Yani mesela şey gibi. E, filmlerde şey oluyor ya. E, adam bir mekandan çıkıyor, arkada bombalar patlıyor. O sigarasını yakıyor. E, kameranın şeyi de, kadrajı da öyle bir şey ki adamı ve arkadaki patlamayı çekiyor. Arkada dünyalar patlıyor. Atom bombası atmışlar sanki ama adam asla arkasını bakmıyor. Cool guys don't look explosion. Bugün niye bu kadar keyfim yerinde ya? Bugün yayın var. Bugünkü yayına gelmeyen çok şey kaçırır. Bugün yayında çok güleceğiz yüksek ihtimal. Bakın öyle de power farm yapmadım. yüz elli C S'im var yirmi dakikada. Hani power farm yapsaydık yüz seksen beş falan olurdu. Ama bütün mevzuya dahil olduk arkadaşlar. Yani yirmi beş kili var e, bizim takımımızda. on beşi bende. Gayet kafi bu arada. Hiç sıkıntı yok. Onun dengesini iyi ayarlamanız lazım Warwick oynarken. Warwick'in zaten bütün doğası o. Farmla kill dengesini ortada bir yerde tutmanız gerekiyor. İki ısırayım ama ya. Oğlum ne kadar çok vurdum lan adama. Mahvolmuşum bile yok. Gel kanka. Tamam, gayet okey. Gayet okey. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bunlarda bir hata var. Fark ettiniz mi bilmiyorum da botta fight diyorlar. Bizimkiler orayı kazanır. Kemil bu arada merminin mermiye kafa atıyor diyorlar. <laughs> Adam mermiye kafa attı. Gördünüz mü bilmiyorum. Jinx'in ultisine kafa attı. Hayır eş yapma. Evelynn orada. Evelynn orada. Helal lan size takım. Helal lan size takım. Bütün eme bütün emeklerimin karşılığı geldi. Arkadaşlar bu ilin devamında ne kasacağız? Şimdi karşıdan bana A D vuran birileri olursa gideceğim. E, donmuş yürek kasacağım. Ama eğer A P hasarı olarak çok aldığımı düşünürsem, tabii bu bu maç için değil, genel olarak yani herhangi bir maç için konuşuyorum. Ruh gömleği kasacağım ama mahvolmuşumuzu bitireceğiz. Mahvolmuşun üzerine işte ruh gömleği, donmuş balyoz çıkıyorsunuz. Bu build'iniz e, final formuna gelmiş oluyor. Ondan sonra da zaten cayır cayır yok ediyorsunuz. Bu arada farmlar da beş mi vuruyor anlamadım ki, bir itemedik şurayı. Ben bu çocuğu dive'leyebilirim. De bana mı saldıracaksın? Ah, dur şurada base atayım kanka, saygısızlık yapayım sana. Red'i var arkadaşlar bu arada. Jinx ne olur buradan gel. Base'e bastım. Jinx inşallah buradan yürür. Burada wardları var çünkü. Safe olduğunu düşün.
Nereye? Nereye? <laughs> Nereye kardeşim? Nereye? Selamun aleyküm. Hemen dönüyoruz abi. Mahvolmuşumuz bitti. Ya donmuş yürek çıksam daha iyi gibi ya. Jinx'in yaptığı bu arada hareketin şeyine bakar mısınız? Adam gerçekten ölüme kafa attı az önce. Orada bana o skill atarak. Eğer ki base'im bozulmuş olsaydı W çekip kovalar öldürürdüm. Aşağıda beş kişi fightlarlarken buradan biz bu kuleyi çekeriz arkadaşlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber, canlara bak. Oo! Oğlum. Oğlum ben de oynayacağım lan. Niye adamların hepsini öldürdünüz? Çok kastırdık arkadaşlar ya. Takımı çok öne geçirdik. Çok rahat oynattık yani takımı. Aha. Aha. Çıkarma sisinden, çıkarma çıkarma vur. Adamsınız oğlum. Kule vuruyor. Birazcık böyle tanklığımıza bakalım arkadaşlar. Gayet okey. Ama E de vardı üzerimize tabii. Ona da bakmak lazım. Aç kurt diye. <laughs> G G. Yazalım. G G. Yok mu base'e girmem bir anda bak. Elayja ölüşü bak. Vurun lan. Gel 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 vur. Vur. Güzel. Word abi. Elayja ölüşünü yapmadan olmaz zaten. Arkadaşlar bu build'imizin final formunu söyleyeyim. Bunu donmuş şuraya çeviriyorum. Onun yanındaki eşyayı da ruh gömleğine çeviriyorum. <laughs> Abi Evelynn'e niye sövüyorsunuz ya? Merak ettim ne kadar iyileşmişim diye bakmak istedim. on dört K iyileşmişim arkadaşlar. Soraka ne yapmış Soraka? Ne kadar takım arkadaşlarını iyileştirme? Soraka on altı K iyileştirmiş. Ya aslında şöyle bir şey var. İyileştirme mevzusunda ee, evet iyileştirmeler nerf yedi ama aslına bakarsanız ağır yaralar da nerf yedi. Fight anında aslında bakarsanız eskisi gibi iyileşiyoruz. Fight atarken adamlarla beraber ağır yaraları vesairedir varken ama fight dışında ee, yüzde sekizdi mesela mahvolmuş, yüzde yediye çektiler. Hani çatışma dışındayken aslına bakarsanız e, birazcık daha nerflü. Hani çatışma içerisindeyken eskisinden çok farkı yok diyebilirim. Çünkü yama notlarına bakarsanız sadece can çalmanın değil ağır yaranın da nerf yediğini görürsünüz. Warwick'in bence şu an oynanılabilecek en güzel build'lerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Çünkü hem kırılgan değilsiniz hem tanksınız, slow'unuz var, C C C vesaire her şey var. Saldırıya devamlı early'de ekstradan hasar çıkartıyorsunuz. Ruh gömleğiyle donmuş yürek koyduğunuzda karakter zaten ölmüyor abi. E, benden de Warwick build'i, yani bu yeni yamada aslına bakarsanız yeni yama değil, bu bayağı büyük bir değişiklik. Sanki sezon değişmiş gibi bir şey geldi. Ee, ama bunu kesinlikle tavsiye ederim. Şu anda Kore'de de bu build'le oynayanların yüzde yetmiş win rate varmış. Haberiniz olsun diyorum. Araştırıp da geldim yani. Sadece oradaki çocuk mahvolmuş çıkmıyor. Biz de mahvolmuşun hastası olduğumuz için arkadaşlar Viego main olarak mahvolmuşsuz olmaz diyorum. Warwick'i bu şekilde oynayın. Seviyorum sizleri. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.